Çakır çocuklarını okula gönderdikten sonra pencerenin önünde İstanbul'a bakar. Sanki şehirden bir karşılık bekler gibi kendi kendine konuşur. O sırada eşi Nesrin kahveyi getirir, ne yaptığını sorar. Çakır olayları tam anlatmadan geçiştirir. Ardından Baldız içeri girer, Çakır ile araları gergindir. Sahne konsey toplantısına döner. Gündem yeni açılacak kumarhanenin işletmeci adaylarıdır. İki isim öne çıkar: Şevko ve Çakır. Ardından Aslan Akbey ve Polat'a geçilir. Aslan, Polat'tan Çakır'a yaklaşmasını ister. Ama acele etmemelidir. Zamanı gelince Çakır zaten onu bulacaktır. Ardından Ömer Baba, Elif ve Duran Emmi'yi görürüz. Mahalleye çöken mafya baskısından bunalmış halde olan biteni Duran Emmi'ye anlatırlar. Konuşma ilerledikçe Duran Emmi'nin Ali'nin öldüğünü yeni öğrendiği anlaşılır. Sahne tekrar Çakır'a döner. Çakır ve adamları yoldadır. Vadide hızla yükselmenin verdiği sabırsızlık üzerindedir. Artık beklemek istememektedir. Arabayla ilerlerken mahallede maç yapan çocukların kavga ettiğini görürler ve aracı durdurup müdahale ederler. Çakır çocukları sakinleştirmeye çalışır ancak başarılı olamaz. Adamlarından yardım ister. Memati bir anda havaya ateş açar. Veletler anında susar. Bu sahneyle Memati'nin ne kadar dengesiz biri olabileceğini net biçimde görürüz. Ardından Şevko'yu görürüz. Yeni açılacak kumarhanenin kendisine verileceğinden neredeyse emin gibidir. Rahat konuşur, hazırlık havasındadır. Tam bu sırada Duran Emmi Şevko'nun mekanına gelir. Şevko ve adamları Emmi'ye fazlasıyla saygılı ve ilgili davranır. Ortam bir anda ciddileşir. Duran Emmi, Şevko'dan mahalleden çekilmesini ister. Ancak yapacağı inşaat için Şevko'nun mahalleyi almaya ihtiyacı vardır. Ama Emmi'ye de saygı duymaktadır. Ne yapacağını bilemez. Emmi kararında nettir, mesajını bırakır ve mekanı terk eder. Kısa süre sonra konseyden aynı anda hem Şevko'ya hem de Çakır'a çağrı gelir. İki tarafta kazandığını düşünmektedir. Her ikisi de mutlu, her ikisi de kendinden emindir. Duran Emmi adamına mahalleden gözünü ayırmamasını söyler, olup biteni yakından izlemek istemektedir. Tam bu sırada Aslan Akbey'den Duran Emmi'ye bir buluşma mesajı gelir. Konsey kumarhane işini son yaptığı hizmetlerin karşılığı olarak Çakır'a verir. Bu karar onun vadide artık masaya oturan isimlerden biri olduğunu kesinleştirir. Şevko için bu çok ağır bir darbedir. Bunun üstüne bir de avukat Elif'in davayı geri çekmediğini öğrenir. İstediği mahalleye çökme işi de yürümemiştir. İki cephede de kaybeden Şevko adamlarına avukat Elif'in kaçırılması emrini verir. Aslan Akbey, Duran Emmi ile Polat'ı bir araya getirir. Plana göre Polat, Duran Emmi'nin yeğeni olacak ve vadinin içine yaklaşacaktır. Çakır, kumarhaneyi almasının ardından büyük bir parti verir. Mekan kalabalıktır. Polat da Duran Emmi'nin yeğeni olarak içeridedir ve olup biteni yakından gözlemler. Polat, mahallede yaşananları öğrendikçe duruma kayıtsız kalamaz. Duran Emmi'nin adamlarıyla birlikte devreye gezmeye başlar. Mahalledeki hareketleri tek tek süzer. Bu sırada Seyfo'nun adamlarını Elif'in evinin önünde arabasını görüp tehlikeyi fark eder ve anında müdahale eder. Elif'i kurtarır ve Seyfo'nun adamlarına sert bir gözdağı verir. Böylece Polat vadiye ilk temasını yapar.
Sahne burada bitti Baba Yiğit ama hikaye devam ediyor. Bu yola beraber yürüyelim diyorsan takibe bas, beğeni bırak. Biz burada anlatmaya, sen de orada izlemeye devam edeceksin.